Merha Merhaba arkadaşlar. Bugün Pro Scorer oynuyoruz. İlk golümü bu sefer atabilir miyim? Kendi kaleme gol atmak nasıl bir şey ya? Bu sefer atacağım o golü. Kendi kaleme neden gol atıyorum ben? Hadi. Topu bana ver. Gitme top. Hadi koştur koştur koştur. Karakter değiştirelim. Ben en iyisi bu karakter olayım. Yes, gol attım. Kendi kaleme de gol attım. Tamamdır. Arkadaşlar bu video buraya kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.